Hepiniz, hepinize merhaba arkadaşlar. Woo! Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız. Bakın inşallah güzel şeyler çıkar diye dua ediyorum. Sizin için beş tane biriktirdim. Of ya, olmadı, çıkmadı arkadaşlar. Boş ver. Daha altı altı daha var. Oğlum olmuyor ya. Of. Oğlum neden hiçbir şey çıkmıyor lan? Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Oğlum bu ne ya? Son galiba. Arkadaşlar çok şanssızım. İnşallah bir tane güzel şey çıkar. Arkadaşlar açacağımız kutuyu tüküreyim ya. Evet. Daha bir tane daha var. Şey, bunu videoyu kısıp yapacağım. Ya da kolay bir şekilde açacağım. Evet. Oğlum bu kıyafet ne lan? Pow. Oy, oh, of ya, of ya. Çok sevinecektim arkadaşlar, yemin ederim. Arkadaşlar çok şanssızım. Of. Arkadaşlar çok şanssızım nedense. Olmadı. Ya. Arkadaşlar çok kötü şeyler çıkıyor, şansıma bakın. Evet. dokuz tane oldu. Uhu, dokuz tane oldu arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu kıyafet de zaten Arap şeylerine benzemiş. Hadi bakalım. Satacaklarımız. Sat, sat. Bu kadar mı? Tamam. İyi. Arkadaşlar bunu bilmeyen dursun belki ya. Aa.
If you run into trouble.
Arkadaşlar. Zaten hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Kettik şimdiden. Aa, şunu almayı unuttum. Ben de şundan yok değil mi lan? Evet. Arkadaşlar bir tane kalıcı yapıştırdım. İyi. Bir bakalım. Kaç tane şeyimiz var? Allah. Arkadaşlar popülerlik atın ya. Asıl o. Arkadaşlar popülerlik atarsanız çok sevinirim. Olur mu? Popülerlik atın bana be. Zafer bizim. Arkadaşlar çok zaten. Boşuna almış. Arkadaşlar ben videoyu durdurup gelmiyorum. Şaka. Gelişmiş paketler. Arkadaşlar bu ne biçim bir şey ya. Ya şundan bir on. Arkadaşlar nedense iyi bazıları hoşuma hiç gitmiyor. Zafer bizim. Ah. Arkadaşlar bu ne, ne kadar şanssızım ya. Aa, şaka şaka. Arkadaşlar çok kötü. Bu ne? Bu ne yarayacak arkadaşlar bana ya? Allah'ım yarabbim. İçine hiç bakmayı düşünmüyorum. Zafer bizim. Arkadaşlar. Ya bir şey ver artık. Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Vermiyor arkadaşlar. Bir şey vermiyor. Çok şanssızım. Sinirim bozuldu. Bir oyuna para yatırabilirsem ne güzel. Ama çok şanssızım. Neden bu kadar şanssızım ki? Oğlum ille bir para çatır çutur P U B G'de harcarama ben. Harcayamıyorum. Neden harcayamıyorum ki? Aa, arkadaşlar nedense.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum. Arkadaşlar hala bir şey bulamadım yemin ederim ya. Of. On maaş yaptım arkadaşlar, sizin için olmuyor ya. Arkadaşlar bugün şey video bu kadar olsun. Onu açacağım zaman size gösteririm.